Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Blox Fruit. Arkadaşlar bugün bu oyundan Roblox indir e, Roblox'ta çok izleyici olduğu için Roblox indiriyorum. Gördüğünüz gibi oyunda geliştim. Size yeni şeyler öğreteceğim. Şimdi like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve başladık. Şimdi buna, buraya geldik ya. Size şimdi göstereyim. Bak ellerim normal ya. Şimdi bak siyah çeviriyoruz. Bak şimdi biz buradayız ya. Şimdi ben hemen size göstereyim. Ee, bekleyin, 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 bekleyin. Nerede? Burada, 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 burada. He he. Buraya geleceğiniz bu adama. Ama burada oluyor o şey. Birinciyi almayacaksınız. Çünkü birinci size on tane on bir tane zıplama şeyi veriyor. Ben şimdi alabilirim ama almayacağım. Çünkü bana şimdi gerek yok bu. Tamam mı? Bunu alacağız. Bak şimdi arkadaşlar. İkincisi. Birinci değil, ikinci. Bastık. Diyor ki yirmi beş bin. Bunu alacağınız. Aldıktan sonra e, bilgisayarlarda e, bilgisayarlarda e, C C e, telefonlarda burada gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Ve bunları geliştirmek için bak şimdi bu biri, e, e, bu birinci seviye. Size böyle gelmeyecek. Ta, e, kulu tamamı gelmeyecek. Sıfırıncı seviye var. Şimdi de göstereceğim. Arkadaşlar bazı bazı şeyler olmuyor, tamam mı? Ben de oyunu İngilizce olarak oynuyorum. Sizin olmazsa tamam, devam. Hmm. Gördüğünüz gibi burada e, seviyem yüz. E, güçlü adamı öldürmek için, boss'u öldürmek için ne kadar istiyor? Yiğit, yeti. yüz beş, yani yüz seviye. Ben şimdi ben bunu alacağım. Bir sizinle birlikte yüzü getirip geleceğiz. yüz elli. Birazcık fazla değil mi ya? Fazla diye hissettim. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi bu şeyi aldım. Ha doğru. Şimdi bu bu Fruit. Bu fruit bana çok yarıyor. Şimdi şeyini göstereceğim. Bu bunu bana ne yarıyor söyleyeyim mi? Bak şimdi. Kapattım bak şimdi. Buraya indim. Bak şimdi aynı seviyede, seviyedeyiz ya. Bana kalkan geliyor, hiçbir şey veremiyorlar. Çünkü bunun bunun bir tane gücü. Yani size kalkan veriyor ama ama daha güçlü, sizin seviyenizden daha güçlü olurlarsa o zaman sizi vurabiliyorlar. Ama gördüğünüz gibi aynı seviyede olduğumuz için vuramıyor. Şimdi ben ne yapıyorum? Bu, bu olduğuna göre doğru size şimdi az önce gösterdiğim siyah şey var ya. Onu tek ellerle e, e, alt seviyesini arttırmak için ellerle vurabilirsiniz ve kılıçla. Hiçbir güç kullanmadan. O, onda, onda birazcık zorlanabilirsiniz. Ben birinci seviyeye ulaşana kadar çok zaman aldım arkadaşlar. Hadi bak şimdi. Hepsini aldık mı? Kaç kişiler? Tamam, hepsini almışız. Bak şimdi. Bak. Kılıç normal. Bunu açtığımızda ha, e, kılıç siyah oluyor ve benim böyle taktiğim var. Tamam. Doğru. Ee, ve arkadaşlar istediğiniz oyunu adını söyleyin. Ben sizin için öldüreyim, indireyim. Burada kaç kere vurduğumu söylüyor. Kılıcın seviyesini kırk beşe ulaştırdım. İyiymiş ya. kırk beş de iyiymiş yani. Çok iyi. Tamam. dört tane daha öldürürsem iyi olur. Gel buraya. Tamam tamam. Bum. Oradalar onlar. Şimdi bunu da alacağız. Orada da bir tane daha var. Arkadaşlar videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. Tamam mı? Ben videoyu bir durdurayım. Ha, tek bu görevi sizinle birlikte bitireyim. Diğer görevleri bitirdiğimde geleceğim. Hemen. Arkadaşlar doğru. Minecraft indirmiyorum şimdi. Yakında indireceğim. Villa Villa şeyine nasıl söyleyeyim? Villayı ben birazcık e, havuzunu koymuşum. Koydum. Şimdi ben tamam arkadaşlar, hav havuzu koyduk. Havuzdan bitti. Havuz da bitti. E, villanın üstüne havuz koymalıydım. İkinci katta koydum.
Ve yakında, çok yakında Minecraft gelecek. Minecraft serisini devam edeceğiz. Arkadaşlar ben bir durdurayım. Ee, te, e, bitireyim. Beşinci seviyeye gelip tekrar geleceğim. Ha, bekle bekle bekle. Bunu kapat. Tamam mı? Gel buraya, gel buraya. Şimdi ne yükseltelim? Buradan bir tane, bunu iki tane yükseltmeliyiz. Bunu da bir tane yükseltelim. Değil. Silahı çok kullandığımız için onu da birazcık e, seviye verdim. Bitti. Hemen gelip. Oo, geri döndük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz beş seviyene ulaştık. Ve şimdi e, şeylerimizi güçlendirelim. İlk başta tak tak bunları bitirdik. yedi tane var. Size hepsini söyleyeyim. Bu bizim mavi şeyimizi, yani bu mavi olan şeyi güçlendiriyor. Daha hızlı bir şekilde e, zıplamak için. E, bak arkadaşlar, buna basmak için tak tak, bunu basmak için bekleyin, göstereyim. Bunu basmak için e, bu e, maviden aldığı için o maviyi fazla yapıyor. İkinci e, canımızı e, yükselttiriyor. Üçüncü silah. Dörtüncü yani kılıç. Üçüncü, dördüncü e, silah. Silah. Silahlar var. Ve beşinci e, neydi? Neydi neydi ya? Meyve. Meyveyi güçlendiriyor. Bunu kapat. Bunu kapatalım. Tamam. Şimdi yeni seviyeye geçtiğimize göre bunu öldürmeye geleceğiz. Çok güçlü olan şeyi öldürmeye geleceğiz. Uf, uf. Bir çok fazla bir seviye verecek yani. Onu tahminim var. Tamam. Vurdu lan. Vurabiliyormuş, vurabiliyormuş ya. Doğru, biz e, bounty birisi beni öldürdüğünde ne kadar bir şey alacağını. Nerede ben kırmızıyım? seksen iki. İyiymiş ya. Bazıları çok fazla da. Arkadaşlar bu arkadaşlar sizden bir yardım istiyorum. Bu arkamızda bu bunu görüyorsunuz ya. O arka, arkasında bir şey var ya. Onu nasıl alacağım?
Çok, çok güçlü olduğu için beni öldürdü. Hala arkamda, hala arkamda ya. <laughs> Pes etmiyor ya. Pes etmiyor. Gördüğünüz gibi yukarıda. Bizi bekliyor. Bekleyin, buna, buna tek bir işi var. Arkadaşlar bunlar beni bırakmıyor ki. Öldüm. Öldüm. Birisi beni öldürmüş. Tamam. Bak şimdi yukarıda bir kavga varmış. Bakmaya gidelim. Kim? Of. Of, vuruşlara bak. Çok kötü. Ben de saldıracağım çünkü. Tamam. Tamam, vurdum. Vurdum. Bana da seviye gelmesi lazım. Öldürdü mü? Bilmiyorum da. İnşallah öldürmemiştir. Çünkü öldürmemiş. Bak şimdi. Uf. Bak şimdi arkadaşlar, sizinle onu öldüremeyeceğimize göre tamam mı? Arkadaşlar şimdi ben bu bunu güçlendirip geleceğim hemen. Bunu güçlendirip geleceğim. E, birkaç seviye güçlendirip geleceğime göre gelişir diye hissediyorum. Hemen bir kırkıncı seviyeye bakalım. Hadi oğlum bak şimdi. Bu birinci, birinci vuruşu. Birinci vuruşu. Böyle. İkinci vuruşu. Vuruş değil bu. Aslında vuruş değil. Vuruş değil. Ama ama şimdi ben onu onun seviyesini arttırıp geleceğim. Tamam. Arkadaşlar ve gördüğünüz gibi buna kırkıncı seviye kadar ulaştırdık şimdi. Şimdi bakın şimdi. Bir bakın. Bakın bak şimdi. Uf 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 uf. Kaç kardeşim kaç. Öldürsün bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi biz sizinle birlikte e, dedim size bunu nasıl alacağınızı. Aldık diyelim. Nasıl bunun bunun nasıl seviyesini arttıracağımızı bilmediğimiz için size öğretmeye gideceğim. Nasıl gideceğimi de birazcık zaman alacak gitmek. Gidip geleceğim.
Gidip hemen gideceğim ortaya. Göstereceğim yerini. Arkadaşlar biz yoldayken birazcık konuşalım diye söyledim. Ha, arkadaşlar bak şimdi. Şimdi bu siyah şey neye yarıyor? Söyleyeyim mi? Bizi yüz, yüz daha can veriyor. Ee, gücümüzü ne kadar daha arttırıyordu? Ha, o, yani enerjimizi e, yüz daha arttırıyor. Ne daha vardı ya? Başka bir şey yok diye biliyorum. Hatırlıyorum. Ama olabilir. Başka bir şeyler bildiğimde tekrar yine videoyla geri döneceğiz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve şimdi yoldayız biz. Bulamıyorum ya. Bekle. Bunu gördüğümüze göre bu nerede o? Nerede? Bu bekle arkadaşlar, ben bir buraya geleceğim. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi ortaya ulaştığımıza göre dikkat edin. Şimdi ben burada bir bot var. Bottan kurtulmak istiyorum. Onlarla konuşmak istemiyorum şimdi çünkü bu boss güçlü olduğu için konuşmak istemiyorum. Gördüğünüz bu eve burada gizli bir yer varmış. Geldik. Bu, bu, bu adama geleceğiniz. Sizi bak şimdi ben ikinci şeyde olduğum için seviyelere bak. Seviyeler üç dört beş ha ha beşe kadar. Size sıfırıncı seviye göstereyim. Tamam. Tak. Tek bu bu tarafları gözüküyor. Şimdi tek bu taraflar arkadaşlar. Bekle. Tek bu taraflar. Ten, e, e, el tarafları. Bütün kolu sarmıyor. Ama ama e, birinci seviye birinci seviye gördüğünüz gibi birinci seviye bütün elini kapatıyor. Silah aldığımızda kapatıp geri açtığımızda rengi çıkacak. Dır çıkmadı, tamam. Şimdi ben ikinci seviye almaya çalışıyorum ama hala aramıyorum. Bakıyorum, bakayım, bakayım şimdi sizinle arabilir miyim? İkinci seviye.
Tak. İkinci seviye. Bunu kapatıp tekrar açacağız. Açtıktan sonra bekle. Aç, kapat, aç. Hmm. Açılmadı arkadaşlar ama bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi orada e, seviye güçlendirebiliyoruz. Ha doğru. Yerim bende bu kılıç var. Ve el var. Onlar haricinde e, e, artıramıyorsunuz. Üstüne de güç. E, bu yok. Bu şeyler yok. Bunları kullandığınız anda gidiyor. Bu, bu an saymıyor. Yani tek kılıçla. Kılıçla el. Elde de yani böyle şeyler olmayacak. Şimdi de son bir şey göstermek istiyorum. Tam bitti diyebiliriz. Sizinle bitirişi ölerek bitireceğim. Biliyorum öleceğimi de gideceğim. Ha, buradayız arkadaşlar. Bu biziz. bin yedi yüz. İyiymiş. Öldürürlerse bin yedi yüz alacaklarmış. İyiymiş ya. Sonra milyonlara kadar ulaşmak istiyorum. Şimdi bu onlarla savaşıyor. Uzaklaştırdım. Uçtum. Daşı aldım. Bak nereye saklandım bakın arkadaşlar. Sen saldır. İş bende. Uzak bende. Bu. İn bakayım. İndim bakayım. Tak. Tak. İndik şimdi. Onu uzaktan bildim, vuracağım. Vuramıyor şimdi beni. Hadi onu şok diyor. on sekiz vurabildim. İyi ya. Tak. Yerden vurdum. Neydi ya? Ha, bunu vurmam lazım. Uf, vur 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 vur. Ölmeden önce vurdum. Öldüremedim çünkü seviyesi fazla ve güçlü. Ha, onunla ben beş fark seviyeyle farkındayım. Arkadaşlar ve burada videoyu bitirmem lazım. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve daha fazla bilgi için daha fazla bilgi için ve eğlenmek, izlemek için daha fazla bilgi için like at, e, like atın ve abone olun. Ha, çünkü her video indirdiğimde size bildirim gelsin ve görüşürüz. Zili açmayı unutmayın.